Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir WhatsApp videosu ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere WhatsApp'ın 8.31 olan son güncel versiyonundan bahsedeceğim. WhatsApp'a çok güzel özellikler gelmiş arkadaşlar. Bunlardan tek tek bahsedeceğim. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar çok önemli konulara değineceğim. Lütfen ileri atlamadan videomu izleyin. Bakın ileri atladıktan sonra bana soruları yorumlarda soruyorsunuz ama iş işten geçtikten sonra soruyorsunuz. Lütfen videomu atlamadan dikkatlice izleyin. Sabırla izleyin arkadaşlar. Çok güzel bilgiler edineceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bu WhatsApp'ı indirdim. Bu son sürüm olanı. Eski WhatsApp'ımı kaldırdıktan sonra kuruyorum bunu. Eski WhatsApp'ı kaldırmadan bunu kuramazsınız. Yüklenmede hatası verir. Diyelim ki eski WhatsApp'ınızı kaldırdınız. Bunu yüklemeye çalışıyorsunuz. Yine yüklenmede hatası veriyor. O zaman yapacağınız bir şey daha var arkadaşlar. Telefonunuzu kapatacaksınız. Tekrar geri açacaksınız. Ondan sonra bu WhatsApp'ı o zaman kurabilirsiniz. Çünkü eski WhatsApp'ın arka planda çalışan bazı bilgileri kalıyor. O yüzden kurulmayabilir. Eğer kurulmazsa diyorum, böyle yapacaksınız. O zaman kurulur. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir dikkat edeceğiniz husus da şudur ki bana yorumlarda çok soruyorsunuz. İşte driver hesabıma erişilemiyor. Ben yedeklerimi oraya aldım ama olmuyor falan filan diye böyle sorular soruyorsunuz bana arkadaşlar. Bunu da benim şimdi size videoda göstereceğim gibi yapmanız gerekiyor. Yedeğinizi o şekilde alırsanız istediğiniz gibi WhatsApp'ı kaldırıp geri yükleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. En son konuşmalarınızı da çok rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz. Yeni kuracağınız WhatsApp arkadaşlar. Bunu ben size böyle detaylı olarak anlatayım. Şimdi WhatsApp'ımıza geçelim ve yeni özelliklerinden size bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar indirip kurduktan sonra WhatsApp'ımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra işte görüyorsunuz WhatsApp'ı tamamen yenilenmiş. Konumlar alta inmiş. Gece modu gelmiş. Uçak modumuz zaten vardı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu aşağıdaki konumları değiştirebiliyorsunuz. Mesela iOS telefonlar gibi, yani iPhone gibi de yapabiliyorsunuz bu aşağıdakileri. İsterseniz karanlık mod istemiyorsanız burada ay olana basıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra tamam dediğinizde WhatsApp normal bir şekilde beyaz halini alıyor. Onu sizlere söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde beyaz haline, eski haline getirebiliyorsunuz. Karanlık moddan çıkarabiliyorsunuz. Ve tekrar karanlık moda almak için de yukarıdaki ay simgesine tıkladıktan sonra karanlık moduna geçirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde karanlık moda alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizlere şöyle bir şeyden bahsedeceğim.
Bu WhatsApp'ta ben şu an bu numaram başka numara olduğu için burada durumlar, kişiler, rehberde kimse yok. O yüzden bunu şu an göremezsiniz. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar özelliklere gelmek için köşedeki 3 noktaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yukarıdaki font modlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu font modlara tıkladığımızda ve buradaki bazı şeyler de değişmiş. Yazıların şekli değişmiş. Bazı şeyler değişmiş arkadaşlar. Size şimdi şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bize soruyordu işte temalar yüklenmiyor. Nasıl temayı yükleyeceğiz? Bu temaları yükleme konusu da şu şekilde oldu arkadaşlar. Temalara tıkladığımızda U tema indir var. Buraya tıkladığımızda temalar açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz temayı istediğiniz şekilde WhatsApp'ınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. Bunu size söyleyeyim. Buradan istediğiniz temayı yükleyebilirsiniz. Çok tema var. Bakın ben tam detaylı bakmadım ama bayağı var yani. Nasıl tema istiyorsanız o şekilde yükleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili de sizlere detaylı videoyu çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve bahsedeceğim bir konuda arkadaşlar yeni gelen özelliklerden ekrana tıklıyoruz arkadaşlar. Ana ekrana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra en üstteki header yazan yere tıklıyoruz. Bakın tıkladıktan sonra Enable Instagram Like Stories var. Bakın bunun tikini açamazsınız, kapatamazsınız. Bunu şu şekilde ayarlayacaksınız. Bakın arkadaşlar aşağıdaki grup simgesi var. Bu grup simgesini bu şekilde kapatacaksınız. Daha sonra da üstte bu şekilde, yani bunu size şöyle anlatayım. Nasıl Instagram'da hikayeler yuvarlak şekilde böyle profilinizin karşısında görünüyor. Bu da aynı o şekilde karşısında görünüyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Durumları böyle aşağıdan bakabilirsiniz. Buraya basarsınız duruma geçer. Buraya basarsınız konuşmaya geçer. Burası kamera zaten. Bu da aramalara geçer arkadaşlar. Yani üstteki konum tamamen alta indirilmiş bu sürümde. Ve bu sürüm daha güzel olmuş. Onu söyleyeyim sizlere. Siz de WhatsApp'ı kurduktan sonra şu şekilde olacak alt sınıflandırma arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak. Siz bunu benim dediğim gibi önce bunu, daha sonra bunu kapatabilirsiniz. İsterseniz bunu kapatmayın. Kendiniz bilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu kapatacaksınız. Durumlara bu şekilde buradan bakmış olacaksınız arkadaşlar. Bu bu şekilde geliyor. Size tavsiyem böyle de kullanabilirsiniz. Diğer de kullanabilirsiniz. Hani siz nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun ve bakın en üstte Navigation Style var arkadaşlar. Buna da tıkladığımızda bakın şimdi Bu da bakın üste aldı durumu. Durumlar, aramalar, sohbetleri üste alıyor bu. Aşağıdakine basarsanız aşağıya geçiyor arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz, eğer bu konumlandırılmaya eğer alışık olmazsanız bunu bu şekilde eskisi gibi klasik bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama yeni olsun istiyorsanız bu şekilde alta sınıflandırılmış bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle de gerçekten çok güzel. Ben bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Onları size söyleyeyim. Ve bakın hemen onun altındaki de buton bar style var arkadaşlar. Ona da tıkladığımızda Basic ve iOS Bubble diye yazıyor. Mesela iOS aldığımızda bakın aşağıdaki konumlandırılmalar iOS gibi oldu. Ayarları, aramaları, durum falan iOS gibi oldu arkadaşlar. Basic'i alırsanız da o normal oluyor. Bunun kurduğunuzda orta segmentte olacak arkadaşlar. Yani böyle ortada olacak. Dolayısıyla siz bu şekilde ortada kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar mesela burada uçak modunu falan gizleyebiliyorduk. Uçak modunu gizleme, bu gece modunu da gizleme özelliği kondurulmuş arkadaşlar. Yani isterseniz gece modunu alıp o simgeyi de oradan bu şekilde kaybedebilirsiniz. Uçak modunu da kaybedebilirsiniz. Yani üst taraf tamamen sade bir şekilde alabilir istediğinize göre arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama siz hem gece modunu hem de uçak modunu böyle anlık kullanabilecekseniz bunları hiç gizlemenize gerek yok. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha size gösterebileceğim özellikleri var fakat videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Detaylı göstermek amacıyla size fazla uzun video çekmek istemiyorum arkadaşlar. Zamanınızı almak istemiyorum. Dolayısıyla yeni WhatsApp'ta bazı göstereceğim özellikler de var. Şimdi bu diğer seçeneklerden de arkadaşlar her şeyin renklerini siz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Zaten burada her şey var arkadaşlar. Ve bu WhatsApp'ta da eski sürümünde olduğu gibi arkadaşlar hani 250 kişiye toplu mesaj atma yine var, yani onlar kaldırılmamış. Yine eski özellikleri güzel bir şekilde duruyor. Mesela burada o da arkadaşlar. Bunu açarsanız toplu kişilere, yani en az 250 tane kişiye mesaj atabiliyorsunuz bunu açarsanız. Size tavsiyemdir, eğer mesaj atıyorsanız bunu açın. Aksi takdirde sadece 5 kişiye mesaj atabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de ben bu WhatsApp'ın açıklamalar kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. Siz o linkten çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. İndirdikten sonra da dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz sıkıntısız bir şekilde. Burada zaten mesajların silinmesini engelle falan siz kurduktan sonra aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Onlara hiçbir ayar vermeniz gerekmiyor. Bir de burada okundu bilgisi gizle, iletildi bilgisi gizle. Bunları da isterseniz gizleyebiliyorsunuz. Bunları kişiye özel de gizleyebiliyorsunuz. Yani sadece bir kişiye değil de isterseniz rehberinizde herkese veya istiyorsanız tek bir kişiye de gizleyebilirsiniz. Diğer kişilere açık olabilir. Onları da sizlere göstereceğim bir sonraki videomda arkadaşlar. Bir sonraki videomda bu WhatsApp'ın çok özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Parmak izi kilidinden falan bahsedeceğim. Bu WhatsApp'ı çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ve buradan da ekranınızı, kişi adınızı, renginizi, işte buradan birçok bir şeyleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları size hep göstereceğim. Bunlar detaylı olarak bir sonraki videomda paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka size şu anlık hemen gösterebileceğim en iyi özelliklerinden göstereyim sizlere arkadaşlar. Buradaki seçilen sayfa başlık metni, bunları falan tamamen değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi de alttaki konumlandırmayı da bu şekilde eski düzene alabiliyorsunuz. Yani üstte alabiliyorsanız, isterseniz de altta bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videom şimdilik bu kadardı. Bu WhatsApp'ı indirmenizi tavsiye ediyorum. Bunu bu şekilde kullanın. Bir sonraki videomda arkadaşlar size kapsamlı bir şekilde bu WhatsApp'ın bütün özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.